Fenerbahçe ile Feyenoord oynadı. Adamlar iki birden beş iki kazandı. Niye? Güçleri vardı. Bizde oynama yok, heves yok.
Oynuyor abi.
Beşiktaş oynamıyor. Adamlarda ruh yok. Yani Rashica neye oynatıyorsun? Muçi neye yarıyor? Kardeşim gönder gitsin. Serdal Adalı sen elini taşın altına koymuşsun. Tam koy. Getir o. Sancho mudur nedir? Getir onu kardeşim, bizi kurtar ya. Vallahi getirsin artık ya. Bu kadar santrafor sürmeye gerek yok. Beşiktaş büyük bir takımdır. Ne Osimhen'i? Okan Buruk kaç paradır? Okan Buruk kaç para? Teknik direktörlük alakası yok ama kazanıyor. Kardeşim Beşiktaş büyük bir takımdır. Türkiye'nin en büyük takımı Beşiktaş'tır. Beşiktaş'ta oluruz. Beşiktaş'ta da olur. Beşiktaş'ta olmayalım.
Kadro yetersiz. Yani stoperimiz yok. Sağ bekimiz yok. on numara transfer yok. Yani bu kadro yetersiz. Kanadımız yok. Yani biz başkanımıza güveniyoruz ama bir zahmet de transferleri e, yapmamazlık yapmasın. Devam etsin. Ya eğer görevini yapamayacaksa istifa ediyorum yani.
Peki bu kanat niye gelmedi yani? Çok geç kalındı şu an. Ligler başladı.
Bu e, başkanımızın sorumluluğunda yani. Kendisi iyi bilir. Umarım gerekeni yapar.
Gerek.
Yapmazsa da zaten takım yani daha da kötü olabilir. Biz e, bu takımı e, kolay yenmemiz gerekiyordu ama zor yendik. Çok şükür mutluyuz. Umarım e, bu hafta sonu pazar günü Eyüpspor'da yenip e, daha güzel günlere gideceğiz.
Kanatsız kartal uçmaz hiçbir zaman. Bu takıma acilen dört tane transfer şart.
Peki bir şey diyeyim. Geçen yıldan da belliydi kanat sorunu. Niye kanat alınmadı mesela?
Ya geçen yılda da üç yıldır biz kanatsız oynuyoruz bu takımda. Yani Quaresma gittiğinden beri onun yerini dolduramadık. Ve kesinlikle bu takıma çok iyi on birde oynayabilecek hızlı bir kanat lazım. Yani Serdal Adalı da artık yani bu hocaya hoca değiştirme, başkan değiştirme artık yeter. Yani taraftar da sıkıldı artık, bu takımın bu kadronun korunması lazım.
Şart abi, hocanın değişmesi lazım.
Yani hoca değişsin, yok başkan.
Şu an hoca mı değişsin?
Hoca değişsin, kanat lazım. Önce kanat lazım, sonra hocanın gitmesi lazım.
Çok hoca değişti. Yani sorun hoca mı sence?
Bence hoca bir de kanat şart yani. Kanat kesinlikle bu tak aynen
İki kanat şart hocam.
Ama ama Sergen Yalçın da dedi bu kadro çok hoca değiştirir dedi.
olmuyor. Kanatlarla olmuyor.
Yani sorun sence hoca mı kadroda mı yoksa? Çünkü kadro maç seçiyordu. Geçen bütün büyük maçları kazanan bir Beşiktaş vardı. Ama önemsiz maçlarda hep yenildi Beşiktaş.
Evet ama evet aynen ama aynen ama gittik Anadolu
Evet.
Ruh yok takımda, ruh yok.
takımlarına yenildik.
Biz
Hocam tüm takımı
Ama gerçekten
beş yıldır
yeniden kurması lazım. Bu kadar basit.
kanat şart yani. Bir tane kanat yani kanat lazım, kanatsız olmuyor abi.
Evet, burada da şunu diyeceğim. Mesela geçen yıldan belli belliydi kanat sorunu. Orkun Kökçü alındı. Ndidi güzel transferler ama kanat hala alınmadı mesela.
Evet.
Niye?
İşte sonu, sorun burada yani, kanatın alınması lazım.
Hocam, hocam bir cümle kuracağım. Kanatsız kartal tekersiz arabaya benzer.
Olmuyor, olmuyor, olmuyor.
Bu kadar basit.
Olmuyor. Kanat.
beş yıldır Kasım'da avlu atıyor. Bu, bu yıl Eylül'de avlu atacak herhalde. Biz beş yıldır buraya geliyoruz, emek veriyoruz, işimizden, paramızdan, aşımızdan emek veriyoruz.
Evet bence de yani. Biz bıktık hocam. Evet vallahi bence de yani. Bitti yani.
Bence sorun bu çöp futbolcu topluluğudur.
Evet. Evet.
Takımda sağ bek yok, sol bek yok, stoper yok.
Yok. Yok. Yok.
Hiç.
Bu takım bu sene Eylül'de avlu atar.
Takım yok yok yok.
Ama şunu söyleyeyim, Türkiye'nin en büyük kulübü Beşiktaş'tır.
Aynen.
Peki sorunları söyledin. O yok bu yok dedin. Sen taraftar olarak sence ne yapması lazım Beşiktaş'ın?
Bence taraftar olarak zaten şu an çok geç kaldık bu sene.
Kanatını kanat olması.
Çöp bitti gitti.
Evet.
Bunu baştan söyleyeyim.
Bitti bence de. Kanat kanat gelmesi lazım abi.
Şu an başı, ta, bizim takımın başındaki hoca zaten hocam hoca değil.
Ya şöyle bir şey düşün. Bak şöyle bir şey düşün.
Ha şunu da söyleyeyim.
Abraham şu an Kartal.
Çok hoca değiştiriyoruz. Evet.
Biz kanadını kırpmışız adamın.
Ama bize en az on bir on iki transfer lazım.
Adam uçamıyor. Al abisi adam
Ne?
on bir on iki
soldan.
Yok yok icraat
transfer lazım. Hiçbir şey yok.
Al uçsun uçsun.
yok yok.
Galatasaray şampiyon olmuş. Adamlar Bayern Münih'in on numarasını çekiyor. Biz gitmişiz amına koyayım.
Saneyi çekiyor adamlar ya.
Daha David Jurasek'i çekiyor. Daha gibi oynuyor ya.
Vallahi.
Evet, sana onu soracağım. Jurasek Mo Masuaku'dan daha kötü gibi.
Masuaku'yu
Masu.
Abi bak bak.
Masuaku'yu mumla arayacağız.
Yok. Masuaku
Masuaku'yu mumla arayacağız.
Bizim bizim
on numara on numara.
Masuaku'yu mumla arayacağız.
Masuaku var ya kıymetini
geçmişimizde şöyle bir laf var.
Bu sene de Galatasaray'a da kimse yaklaşamaz, ben söyleyeyim.
bilemedik. Vallahi kıymetini bilemedik.
Bu,
Bak
Aynen.
bu topla yaklaşamayız.
bizim büyüklerimizin bizim büyüklerimizin bir lafı var.
Galatasaray şampiyon olacak yani bu senede.
Gelen giden hep aratır.
Öyle gidiyor ya.
Biz şu an
Aynen öyle.
Masuaku'yu mumla arayacağız.
Masuaku'yu mumla arıyoruz.
Aynen mumla mumla.
Mumla.
Tek çare Şenol Güneş.
Beşiktaş o kadar kötü durumda oynamışken bile hiçbir zaman forvetsiz oynamamıştır.
Aynen. İlk defa böyle bir şey oldu ya.
Biz forvetsiz oynuyoruz ya, böyle berbat bir şey yok.
Evet ya. Reis yayın nerede yapıyorsun?
Abraham geri dönüyor, arkaya
Bak ben bir şey söyleyeyim.
Taraftar Plus.
dönüyor, sağa dönüyor adam kendini paralıyor ama ne sağ kanat var ne
Bir dakika.
Yok yok.
Abi ben ben bu maçı izlemek için üç bin kilometre yol yaptım.
sol kanat
Nereden geldin abi?
Avusturya Avusturya'dan geliyorum.
Bravo. Yazık yazık.
Yazık bak, yazık.
Yazık.
Gerçekten yazık. Böyle olmamalı.
Yazık.
Böyle olmamalı.
Bravo. Yazık bu taraftara yazık.
Yazık bak, gerçekten yazık. Böyle olmamalı.
Helal olsun be vallahi.
Beşiktaş bu kadar kötü bir takım değil.
Değil değil. Değil vallahi değil.
Kendinize gelin, yapmayın.
Değil ya.
Biz taraftar olarak gerçekten üzerimize düşen neyse yapıyoruz. Abonelikler, formalar, ne diyorsanız hepsine varız. Akşam sabah kar kış kıyamet demeden buradayız.
Forma alıyoruz forma ya.
Ço- çocuklarımızı vallahi bile çocukların dişinden tırnağından harçlıklarından kısıp da geliyoruz buraya.
Evet. Bir bilet olmuş bin iki yüz lira.
Biz burada doksan dakika bağırırız. Sesimiz kısılsın önemli değil ama takım Allah aşkına ruhunu ortaya koysun.
Bu nasıl bir takım ya? Bravo.
Biraz sabır. Bak biraz sabır.
Bravo.
Bekliyoruz.
Sabır kalmadı.
Bizde değil.
Sabır bizde kalmadı artık ya. Kalmadı.
Kayseri'den geliyoruz bu maç için.
Kalmadı ya.
Kayseri'den ya.
Serdar Başkan Beşiktaş nerede? Serdar Başkan Beşiktaş nerede?
Serdar Başkan Beşiktaş.
Beşiktaş nerede? Serdar Başkan Beşiktaş nerede?
Abi.
Ben bugün kız arkadaşımla buluşacaktım.
Abi takıma transfer lazım.
Beşiktaş'ın maçı var diye Beşiktaş'ın maçına gittim.
Güzel bir maç iz- izlememiz gerekiyor yani, bu kadar kötü oynamamaları lazım.
Yazık yazık.
Yazık ya. Bu ne ya?
Vallahi yazık ya.
Şampiyon Beşiktaş.
Transfer istiyoruz ya. Transfer ya.
Bak Beşiktaş'a Sergen Yalçın lazım. Beşiktaş'a Sergen Yalçın gelmesi lazım.
Aynen öyle.
Sergen gelsin.
Adamla Fener'in amına koyayım Galatasaray.
Sergen gelsin. Şampiyonluk
Sözümüz bu, sadece kötü oynayabiliriz ama kötü günde de iyi kötünde de sonuna kadar Beşiktaşlıyım. Ehliyetim yok. Balıkesir'den geldim motorla. Kur'an yirmi beş çarpsın motorumu alacağım gideceğim. Allah çarpsın. Yemin ederim.
Bu adamın
Kanatsız kartal olmaz. Olmaz. Önce kanat takviyemiz şart. Serdar Başkan'a güveniyoruz ama sabrımız da kalmadı.
Serdar Başkan
Bir an önce, bir an önce takviyelerin yapılması lazım. Hep beraber Serdar Başkan Beşiktaş nerede? Serdar Başkan Beşiktaş nerede? Serdar Başkan Beşiktaş nerede?
Bölüyorum. Serdar Başkan bize kanat al. Tamam mı? Kanatsız kartal olmaz.
Çek çek kamera göster.
Çek, ben de evime gidiyorum, hadi iyi akşamlar.
Abi, abi dört milyon değeri olan bir takımın böyle zorlanıyorsak, zor zor yeniyorsak Galatasaray, Fenerbahçe'yi nasıl yeneceğiz abi? Adamlar Feyenoord'u beş iki yeniyorlar abi.
Peki bir şey diyeceğim. Şu an ne sorun var? Mesela Masuaku gitti, Jurasek geldi ama daha kötü durumda şu an.
Evet, daha kötü abi.
Yani Beşiktaş transferleri doğru yaptı mı? Ama şu an Ndidi orta sahaya takviye var. Kanat yok. Ne olması lazım sence yani?
Abi savunma ve kanat komple değişmeli. Savunma ve kanat komple değişmeli abi.
Savunma komple mi değişmeli?
Komple değişmeli abi.
Bizim Sultan Gazi'de oynayan halı sahada ilk, ilk yedi kişi çıkar, sana yemin ediyorum Beşiktaş taş, taş çıkarır he.
Ama o kadar hakkı değil mi? Büyük maçların hepsini yendiniz geçen yıl Galatasaray.
Ama Anadolu takımlarına yenildik işte. Büyük maçları yendik.
Taraftar boşuna söylemiyor. Cimbo Maliona Bilbao'ya çatır çatır top oynuyor.
Bugün belki kazandık, turu geçtik ama oynanan futboldan kimse mutlu memnun değil. En başta bu hocanın gitmesi lazım.
Kesinlikle.
Bu takımı oynatacak tek adam Sergen Yalçın'dır. Beşiktaş'ın problemi kanatlar değil. En büyük problemi savunmadır. Savunma.
Kanatta,
Ne stoper kötü.
Yok,
Abi Masuaku gitti. Yerine daha kötüsü Jurasek geldi. Sağ beke bakıyoruz Svensson. Bir tane adam geçip bir tane orta yapamıyor yani. Rezaletler abi, rezaletler. Biz, biz bu takımı kaldırımda da destekleriz. Ama evet. Buraya geldiğimiz zaman cebimizdeki son kuruş parayı verip evet. bilet aldığımızda bu takım bizi gözümüzü doyurması lazım.
Tam da bunun üstüne şey soruyorum. Sergen Yalçın'ı istedin. Evet. Sergen Yalçın dedi ki hep zor zamanlarda biz çağrılıyoruz dedi. Ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Abi eliyle taşın altına koyacak. Zor zaman, iyi zaman, kötü zaman fark etmiyor. Eğer Beşiktaşlıysa gelecek takımın başına bizi şampiyon yapacak. Hocanın, hocanın kötü olduğunu futboldan anlayan herkes bilir. Bugün yaptığı değişiklikler bile maçın anasını ağlattı. Abraham'ı çıkardı, yerine kim aldı? Mustafa'yı. Hiç mi? Bir dakikada sakatlandı. Hiç mi? Hiç mi idman yapmıyorsunuz abiciğim ya? Milyon euro para alıyorsunuz. Bugün oynadığımız takım köy takımıydı. üç milyon euroluk bir takım. Abraham'ın maaşı sekiz milyon euro. Bunu hak etmiyor bu takım.
Biz Beşiktaş taraftarı olarak kötü günde, iyi günde, kaldırımda, evde, statta her yerde destekliyoruz ya. Onlar da biraz bizi düşünsün ya. Şu çocuğa baksana. Beşiktaş'ın, Beşiktaş'ın sorunu ne?
Yazık ya.
Abi ben tam Fransa'dan geliyorum abi.
Fransa'dan geliyor, kanat diyor ya.
Kanat değil mi Kanat değil mi yani?
Çocuk belki Türkçe bildiği tek kelime kanat.
Takımda kanat yok.
Artık kanat alalım ya.
Kanat yok takımda.
Serdar Başkan, lütfen bizi duy ya.
Serdar Başkan yazık ya, bin beş yüz lira ya.
Lütfen bizi duy Beşiktaş. En kötü gününde biz yine arkasında dururuz.
Vallahi ya.
sekiz yediğimizde de alkışlarız. Biz her zaman Beşiktaşlıyız ama şu kanat oyuncularını, defansı.
Formayı alıyoruz ya. Yazık yazık.
Yani al bir iki tane futbolcu Fener'e Galatasaray'a karşı bizi mahcup etme.
Yazık yazık ya. Vallahi. Kanat şart artık.
Beşiktaş.
Lig başlıyor lig. Lig başlıyor.
Arkadaşların söylediği gibi hakikaten yani bu takıma herkes iyi paralarla buraya geliyor. Şey paraları çok yüksek, bir kere bunu söylemek istiyoruz. Yani gençler bundan çok sıkıntı çekiyor. Bu kadar paralar alınıp da böyle bir top oynanması gerçekten insanları çok üzüyor. Yani iyi oynayıp kazanamayabiliriz ama iyi oynamamız lazım. İyi oynamamız lazım.
Sancho gelmiyor.
Kanata oyuncu lazım.
Gelmiyor.
Peki yeni transferlerden memnun musun? Abraham geldi. Onu konuşalım.
Yani ben Abraham'dan mesela bir şey, hani bilmiyorum arkadaşlar neden ama ben Abraham'dan yani iyi bir fiziği var, iyi bir görüntü var ama hiçbir sonuç alamıyorum.
Abraham Chamberlain de bir şey.
İyi bir iyi bir ayak değil yani, iyi bir ayak değil Abraham.
Aynen Chamberlain. Chamberlain
Gedson gitti.
Yani çok ilginç bir şey yani, ben çok güzel bir fizik.
Gedson gibi bir adam gitti ya. Gedson
Evet, mesela şunu
İyi bir fizik.
Gedson gitti.
soracaktım.
Gedson gitti ya.
Ee, şimdi siz Orkun Kökçü güzel bir transfer geldi
Orta sahanın en iyisi ya.
Evet.
ama Gedson gitti mesela orada.
Aynen ya. Orta sahanın en iyisi adam gitti ya.
Bence gitmemesi onunla o gitmemesi lazım ki Kök.
Takımdan gitti ya. Gitmemesi lazım ya. Adam yok ya yok.
Gedson'la beraber hareket etmeliydi.
Adam gibi, onun gibi bir adam yok ya takımda.
Doğru. Yani en iyi oynayan adamımızı gönderdik.
Yazık ya. En iyi Gedson'du, takımda yok.
En iyi oynayan.
Sence Orkun Kökçü orayı
Yok ya, Gedson gibi adam.
Orkun kendi başına şu anda hiçbir şey yapamıyor.
Aynen.
Onu söyleyeyim.
Bence yok,
memnun değil misin?
Orkun
ben de memnun değilim.
Yeterli değil.
Çok çok övdüler ama bence Orkun o kadar iyi değil ya. Orkun'u çok övdüler de tırt çıktı Orkun ya.
Serdar Başkanım, sana sesleniyorum buradan. Daha geçen gün aa şu önümüzde, bak şu önümüzde taraftara kanatladılar. Hiç mi utanman olmadı? Yani bu kanatladılar, hiç mi utanman olmadı? Bak bunca taraftar kanat olmadığı halde koşuyor geliyor. Ama ve lakin sen niye utanmadın hala? Bu kadar yani.
Beşiktaş'ın şu anda tek eksiği kesinlikle kanat değil. Defansta, bekte, kanatta, her iki kanatta, her iki bekte Jurasek transferi yapıldı. Sol bek bomboş gibi. Adam atağa gidiyor, geri gelmiyor. Sol bek bomboş, sağ bekte Svensson zaten iş yapmıyor. Yani bu takımın en az beş altı, on bire artı yediye transfere ihtiyacı var. Ee, öbür türlü biz ne şampiyonluk görebiliriz, ne Ziraat Kupası, ne Süper Kupa. Hiçbir...
Ama her yıl aynı muhabbet. Geçen de röportaj yapıyorduk.
Abi,
beş altı transfer. Ondan önceki yılda beş altı transfer.
kesinlikle abi, çünkü abi ben sorunun e, sürekli değişen e, e, hoca olduğunu düşünüyorum.
Sorun başka bir şey o zaman.
Çünkü her hocanın kendine özel e, oynatma stili var. Ve e, o oynatma stilleri farklı olduğu için oyuncular değişiyor. Bu sefer e, oyuncular gitmek istemiyor paralarını alamadığı için.
Evet.
Ben o yüzden e, şu anda Sergen Yalçın'ın gelmesini doğru bulmuyorum. Solskjaer'le devam edilmesini doğru.
Evet, dediğin gibi şimdi transferlerin hepsi çöpe gidecek.
Evet.
Yani o bunu istemedim diyecek.
Ben de bir ekleme yapabilir miyim?
Öncekiler. Tabii ki.
Şöyle, bu takıma harbiden ilk on bire dört tane oyuncu lazım. Sağ bek, sağ stoper, bir tane kanat, en az bir kanat. Abraham çıktı.
Mustafa girdi. Ne oldu? Çocuk sakatlandı üçüncü dakikada. Bir tane de yedek forvet. Bunları almadığın sürece ne Orkun'un anlamı kalacak, ne Abraham'ın, ne Ndidi'nin, ne de geçen sene taşıyan Rafa'nın. Hiçbirinin anlamı kalmayacak. Başkan, transfer yapman lazım. Bu sefer Kasım'da değil, Ekim'de havlu atarız. Ben bunu söylüyorum.
Bu oyunla ligde bir iş yapamayız. Yani ilk beş bile zor. Beşiktaş'ın bir iki transfere ihtiyacı yok. Daha da doğrusu dört beş transfere ihtiyacı var. Özellikle kanat, yani e, kanat çok gecikti. Takıma alışması olsun, şu olsun. beş altı haftayı bulacak. beş altı hafta e, ilk başlarda önemli değil ama e, otuzuncu haftadan sonra, otuz beşinci haftadan sonra bir puanın bir değeri var.
Peki bir iki transferle olmaz mı diyorsun?
Yok, bir iki transferle olmaz.
Ama yani az kaldı transfere. İki transfer yani Öncelik neresi olması lazım şu an?
Ya az kaldı da. Öncelik kanatlar tabii ama sadece kanatlarla olmaz. Yani e, şöyle, hücum kadar defans da önemli. Sadece hücumla bitmiyor. E tabi atamadın, ne oldu? Defansı kötü, onlar daha fazla attı. Mesela Galatasaray, Fenerbahçe parayı basıyor. Ben bu parayı nereden buluyorlar anlamıyorum.
İlk defa çocuğumu ilk defa maça getiriyorum. Buraya gelirken yemin ediyorum korktum. Üç, üçüncü sınıf takımdan yenileceğiz diye. Ama yani yensek de şu an çok mutlu değiliz. Abi altmışıncı dakikada Abraham niye çıkıyor ben onu anlayamıyorum. Sağ kanat yok, sol kanat yok. Ee, kesinlikle transfer şart. Bir şey söylemek istiyor musun? Bir de bir şey eklemek istiyor musun?
Evet.
Söyle.
Her zaman bu takım Beşiktaş kazanacak. Beş yıldızlı dünyanın en güçlü takımı olacak.
Temennimiz bu olsun.
İnanma, inanma sakın ha. Güzel günler şimdi değil, çok uzaklarda.
Teşekkürler.
Sağ olun. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Bir sonraki videolar görüşmek üzere.
Her şey para onlar için, hepsi palavra.
Kolay gelsin. Sağ olasın. Hadi kolay gelsin. Sağ olasın.